Ben biraz daha genel bir perspektiften Rusya ile olan ilişkilerimize bir bakmak istiyorum. Bunu söylerken bir kere daha Profesör Doktor Haydar Başbey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten Atatürk'le ilgili önümüzü açtı, onun gerçek kimliğini görmemizi sağladı ve Rusya ilişkilerine baktığım zaman da Atatürk'e olan hayranlığım gerçekten bir kat daha arttı. Niye? Çünkü ülkelerle olan hukukta dostluk veya işte böyle hani insanların kendi aralarındaki duygusal ilişkilerinden çok ülke menfaatleri gözetilir, millet menfaatleri gözetilir. Atatürk'e baktığımız zaman ne kadar basiretli bir insan olduğunu, daha ülkesinin menfaatlerini savaş döneminde nasıl gözettiğini görüyoruz. on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide, bakın hatta ondan önce e, Kurtuluş Savaşı döneminde ki biliyorsunuz yani savaşın sonucu belli değil önceden. E, Atatürk'ün yaptığı hamle, Lenin'e bir mektup yazıyor, siyasi ve askeri nitelikli bağlaşmadan söz ediyor ve Sovyet Dışişleri baş, e, yani bir anlaşmadan söz ediyor Atatürk. Burada yani verdiği milli mücadelede Rusya'nın kendisine destek olmasını istiyor ve asla askeri anlamda bir çarpışmanın olmayacağına dair bir anlaşma talep ediyor. Bakar mısınız? Yani böylece batılı güçlerin ülke içerisinde cirit attığı, gerçekten her taraftan bir işgalin söz konusu olduğu e, coğrafyada doğu sınırlarını güvence altına alıyor. Ne yapıyor? Rusya ile emniyetli bir konum oluşturuyor. Ve Rusya da gerçekten çok düzgün bir şekilde bu şeye karşılık veriyor. on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi Moskova'ya Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey başkanlığında bir heyet gönderiyor. Moskova'daki görüşmeler sonucunda iki ülke arasında Mart bin dokuz yüz yirmi birde dostluk anlaşması imzalanıyor. Bakın e, devlet adamları, bürokratlar bu işler için vardırlar. Ülkeler arasındaki sorunları gidermek, ülkeler arasında millet menfaatlerini gözetecek anlaşmalar yapmak ve buna uyulmasını sağlamak için. Ülkeler arasında krizler oluşturmak için, olmayan krizler oluşturmak için değil. Bakın e, bu anlaşma metni der ki Kars ve Ardahan Türkiye'ye, Batum Sovyetler Birliği'ne bırakılıyor. Bu anlaşma yeni Sovyet rejiminin yaptığı ilk uluslararası anlaşma, iki ülke arasındaki ilişkileri resmileştiren bir anlaşma ve Türkiye doğusundaki savaşı ve sınır düzenlemelerini sonuçlandırıyor. Diyor ki e, Doğu artık güven altındadır bu anlaşmayla beraber ve benim sorunum şu anda işgal pozisyonunda olan Batı'yladır diyor ve bütün gücünü Batı'ya yönlendiriyor. İlginçtir, Kurtuluş Savaşı döneminde So-, e, Sovyetler, e, Rusya, çok özür dilerim, Rusya e, maddi olarak da destek gönderiyor Mustafa Kemal Atatürk'e. Şimdi ne diyeceğiz o zaman? E, ben iktidar partisine, e, onun kahvehanelerdeki temsilcilerine, E, onların yandaş medya mensuplarına ve Profesör Doktor Haydar Baş Bey'e Rusçudur iddiasında bulunan bu insanlara sesleniyorum ve diyorum ki şunu mu demeye çalışıyorsunuz? Atatürk Rusçu mudur? Hani bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Yoksa Atatürk iki ülke arasındaki ilişkileri düzenleyen, millet menfaatine, ülke menfaatine geliştiren büyük bir devlet adamı mıdır? Eğer bunu yapmasaydı belki doğusunda da çok ciddi sorunlar olacaktı ve gerçekten e, Kurtuluş Savaşı e, altından kalkılamaz bir boyut alacaktı. Ama o kadar güzel diplomatik ilişkiler sürdürülüyor ki otuz yıla yakın bir süre Rusya ile hiçbir sorun yaşanmıyor.